Fox T V'de Perşembe akşamları yayın hayatına başlayan Mahkum dizisinde Onur Tuna, Seray Kaya, Melike İpek Yalova ve İsmail Hacıoğlu gibi önemli isimler bulunuyor. Dizide idealist bir cumhuriyet savcısı olan Fırat Bulut bir sabah uyandığında kendini cezaevinde bulur. Hiçbir şey hatırlamayan ve eşiyle kızını öldürmekten yargılanıyordur. Hapsedilmesinden önce araştırdığı en son dava ise ülkenin en önde gelen ailelerinden olan Yesarilerin halefleri olan ikiz kardeşlerden Barış Yesari'nin davasıdır. Kendisine kurulan komployla bu çıkmaza düşen Fırat'ın hikayesinin anlatıldığı Mahkum dizisi son bölümünde yapılan çekim hatası çok konuşuldu. Çekim hataları video serimiz dizileri kötüleme amaçlı değil, sadece bilgilendirme amaçlıdır. Bu sahneye dikkatli bir şekilde baktığımız zaman çekim hatasını fark edeceğiz.